İlk
İlk böyle birbirimize karşı biraz böyle gıcıktık.
gıcık mıydık?
Benim futbol kariyerim bitti. Soyunma odasında beni dövüyorlardı. Üç tarafı denizlerle çevrili... Pardon.
Güzel.
Bir sorun Her yıl kutlayalım mı arkadaşlığımızı?
Evet. Kutlayalım. Efendim selamlar. Ben Anıl Çelik.
Ben Serkan Dağlı.
Bugün Big Digital stüdyolarındayız. Partners in Crime programındayız.
Çok sağ ol. Ne güzel bir açılış yaptın ya.
Güzel sundum.
Güzeldi, evet.
Teşekkür ederim. Neler yapıyorsun Serkan? Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen programı sen mi sunuyorsun? Beraber katıldık diye biliyorum.
Moderatör birlikte gibiyiz dediler ya. O yüzden.
Ha tamam. Nasılsın?
İyiyim. Var mı soracağın sorular bana?
Yani benim bir sürü sorularım var.
Başlayalım yavaştan.
Seni zorlayacağım.
<laughs> Hadi bakalım.
Sen başla. İlk soruyu sen sor.
O zaman ilk soru geliyor.
Buyurun.
Dizi boyunca bu sahne gerçek hayatta da başıma geldi dediğin an nedir?
Birebir o anı yaşadım.
Nasıl?
Bizim Semt Çocuğu dizisinde frikik sahnem vardı, hatırlıyorsun.
Ha. Onu unutamayız zaten. Bayağı hazırlandın ona.
<laughs> Evet, o golü atsam takım kümede kalacaktı ya.
Evet.
Aynısı Eskişehir'de üniversitede futbol takımındaydım.
Ha.
Penaltı oldu, ben geçtim topun başına. Niye? Niye?
İddialısın.
Ve penaltıyı dışarı attım.
Değil mi?
Evet. Benim futbol kariyerim bitti. Soyunma odasında beni dövüyorlardı. Çok ciddiyim. <laughs> Bütün takım beni dövüyordu. Ve futbol hikayem benim orada bitti. Aynı anı yaşadım.
Belki de onu yazdın o zaman.
Semt Çocuğu dizisinde başarıyı yakaladık ama orada maalesef.
Başka bir yerde yakalamamız gerekiyordu.
Evet.
Sen mi sorarsın?
Soruyorum.
<clears throat> Buradayım.
Üç tarafı denizlerle çevrili... Pardon.
Güzel.
Bir sorun Benimle ilgili yaptığım bir gözlemin var mı?
Evet.
Varsa nedir? 20 yıldır arkadaşız. İlla bir gözlemim vardır.
Birçok var. Var. Mimarlığın var senin.
Nasıl mimarlık?
İç dış, peyzaj. Gittiğimiz her yerde arkadaşlar, Serkan gittiğimiz her yerde bir burası böyle olsa, şu kaldırımları aslında şöyle yapacağım ama iskele, hatta Datça'daydık bu yaz. İskeleyi büyüttü. Bu tabelalar kalksa, şu kaldırımlar biraz daha alçak olsa gibi kendine huzursuzluk verdiğin, mimar bellediğin kendine anlar var.
Ama kötü mü bu? Sana zarar veriyor mu bu yani? Bu huyun?
Bana bir zarar vermiyor, kendini yoruyorsun bence.
Ama estetik algım yani yüksek olduğu için.
Estetik algılar olabilir.
Yani Bodrum'u mesela seninle gezerken her yerini değiştirdik. <laughs>
Bu <laughs> Bodrum'la alakası kalmadı Bodrum'un.
Oynadığın rollerde kimse fark etmese bile ben önemserim,
Önemsiz.
önemserim dediğin detaylar neler?
Genelde hep anları, yani kendimde olmayan, repliğin bende olmadığı anları oynamayı severim. Oralar çok önemsenmeyebilir ama o anları oynamayı seviyorum. Genelde kamerada da göremiyoruz ama tepki olarak bazen alıyorlar.
<laughs> Evet.
O anları seviyorum.
Evet, kameranın olmadığı yerlerde zaten beni de zorluyorsun orada.
Ne konuda?
Arkada yani benim yakınlarımda çok numaralarım var. Oralarda bir zorluyorsun.
Şaka gibi mi? Ha, <laughs> onlar da.
Zorluyorsun. Anları oynamayı seviyorsun yani.
Anları oynamayı seviyorum, evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Sorumu alayım.
Ben teşekkür ederim. Orada. Aynı evde yaşamak zorunda kalsak ilk haftada hangi huyum seni deli eder?
Senin evdeki o ilk uyandığın anlardaki 3 saatlik bir yorgunluğun var ya, yani sanki bütün gece herkes uyuyor, sen inşaatta çalışmışsın gibi sabah bir böyle hiçbir şey yapasın yok ya.
Zaten gün bitti yani.
Her işi ben yapıyorum evde. Sabah yani bazı zamanlar evde çok birlikte kaldığımız anlar var. Yani kahveyi ben yapıyorum, kahvaltıyı ben hazırlıyorum. Anıl şu eksik, gidip alır mısın diyorum. Oğlum şimdi beni yani dedi ya aşırı <laughs> yani yeni uyanmışsın da böyle insan bir 3 saatte de yani artık kendine gelir değil mi?
Ama yani yeni uyanmışım ya.
En şikayetçi yönün bu olabilir.
Dikkat edeceğim bundan sonra. Uyandıktan sonraki 3 saate.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Anılcım, en büyük oyunculuk korkun nedir?
Hı hı.
O korkuyla yüzleştiğin bir an oldu mu? 20 yıldır bu sektördesin.
Vardır elbet.
İlla ki var.
Hazırlıksız çıkmak olabilir ya. Sahneye çok hazır olmadan, bilmeden çıkmak olabilir. En büyük korkuma bak.
Sen de mesela şeyi gözlemliyorum.
Lütfen.
Mesela 150 sayfa senaryo yazıyorum ben, getiriyorum sana. Setten 2 gün önce o senaryoyu okumaya başlıyorsun. En çok okuman gereken kişi senken, yani niye mesela yani şakaya yabancılaşacağım diye mi korkuyorsun?
<laughs> Abi eskiyor, eskiyor. Evet, eskiyor.
Ama eskiyor da yani
Eskiyor, sonra yeni bir şey yapasın geliyor. O yüzden.
ben anlatıyorum, sete çıkacağız. 2 gün kalmış projeyi anlatıyorum daha partnerime. Benim korkum nedir değil de en son Karşılaşmalar diye bir dizi yaptık. Orada bir fünye patladı benim <laughs> üstümde.
Onu anlatsana be, yandığını.
Yanlış patladı yani. Silah bana doğrultulmadan önce fünye patladı. Benim bir ölüşüm var. Onu <laughs> izlemenizi isterim.
Ben de izlemedim, izleyeceğim. O şey olmasını istiyorum, eskimesin istiyorum.
Teşekkür ederim.
3 kelimeyle beni anlatsan neler söylerdin?
Tembel.
Çalışkan,
Hayır. Bir tembel.
artık
Üşengeçlik
tembellik.
ve aşırı yetenekli oluşum.
Teşekkür ederim. Sonunda gerçekten güzel bir yere bağladın.
<laughs> Rica ederim, rica ederim. Arkadaşlıkta bunu yaparsa biter dediğin şeyler var mı? Varsa nelerdir? Ya ben sana ne yaparsam arkadaşlığımız biter.
Yani tabii ki o sürekli değişiyor.
Bu arada da bir iki yılda küs kaldığımız bir dönemimiz oldu.
Mesela kaldığımız gerçeği de var. Evet, onları da açıklayacağız daha sonra inşallah.
<laughs> Evet.
Ne olur? Yalan olur da insan sürekli değişiyor. Şimdi burada yalan olur diyeceğim.
Ya yalan birbirimize var.
2 yıl sonra ya,
Yalan yani bizim ilişkimizi bitirmiyor bence.
bitirmedi. İşte o yüzden zaten baştan açıklama yaptım. Dedim ki yani insan <laughs> değişiyor.
<laughs> Değişiyor, evet.
Güzel cevap verdim.
Evet.
Bak bu biraz derin bir soru. Çocukluğundaki halini karşında görsen ne söylerdin? Yalnız bırakayım seni.
İlerideki zamanlar çok zor, bence gelme derdim.
<laughs> Bu burada takılma.
Çocukluğuma. <laughs> Evet, yani gelme, bence buralar çok iyi derdim.
Tamam. Güzel.
Anılcığım yeni sorun geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Joker hakkın var mı?
Hayır.
Peki. İyi ki bu işi birlikte yapıyoruz dediğim bir an hangisiydi? Bir sürü iş yaptık seninle.
Tabii. Ya o birlikte oynadığımız anlarda hem doğaçlamayla birbirimizi kurtardığımız ya da oyunlar açtığımız yerlerde zaten bu duyguyu sürekli hissediyoruz.
Bizim Hey Meksiko tiyatro oyununda bir anımız vardı.
Senin düştüğün,
Düştüm. Çünkü sen beni tutmadın.
çünkü unuttum.
<laughs> Yani benim bir tane bayılma anım vardı. Anıl Doğan beni tutacak, unuttu. Ben gerçekten yere düştüm.
<laughs> Düştü.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir baktım yuvarlanıyor böyle, arkamı döndüm. Ve o an güldüm maalesef. Unutmuşum.
Peki soruların arasında şimdi Semt Çocuğu diye bir proje yaptık.
Hı. Evet.
Dikey proje. 60 bölüm çektik.
Evet.
2 dakikalık proje. Ne söylemek istersin?
Toplam 120 dakika yapar. Öyle bir soru mu?
Hayır.
Ha.
<laughs> Matematik sorusu değil.
Hı.
Yani her bölüm 2 dakikalık bir iş. Nasıl bir işti? İlk defa tecrübe ettik seninle.
Evet, ilk defa tecrübe ettik. Şeyleri zordu. Her 2 dakikada bir final yapman gerekiyor.
Evet.
Ve 2 dakika bunu sürekli orada da tabii ki yazarın ustalığı mı diyelim. Size mi dönecekti?
Yetenekleri. Teşekkür.
Sergen gibi bana pas verip Tümer gibi.
İngiliz bir yazarın işi bu arada Semt Çocuğu.
<laughs> Öyle mi?
Çok da severim. Arkadaşımdır kendisi. Yani evet, dikey formatta iş biraz
Evet. Finali var, şeyi var. Sürekli tempolu olmak zorunda.
kolay gibi duruyor ama zordu değil mi? Bir de yani kadrajlarımız da çok sıkıntılı yani. Telefonla yapılan bir proje.
Benim var ya bir yer gezdiğim.
<laughs> Evet, evet.
Kadrajı bulacağım diye.
Yani hani böyle elimizi kolumuzu da çok hareket ettiremiyoruz, değil mi? Böyle yani sen bir anda bir sinirlendiğin anda bir kolunun yarısı kadrajın dışında kalıyor ya, o yüzden yoksun.
Tabii tabii. Yok. Yani şöyle nereye abi desen yoksun şuradan.
<laughs> Evet, ama güzel bir işti, güzel bir tecrübe oldu.
Zor. Bence de güzel oldu. Güzel işlerimizden birisi oldu.
Evet, benim çok sevdiğim işlerden biri.
Benim de içime sindi. Benim de öyle. Rol aldığımız işlerde abi en iyisi bu oldu dediğin anlar neler?
Yani şu an bizim o tiyatro oyunumuz bence çok özeldi. Hey Mexico.
Masallar.
Ödüller de aldık oyunda biliyorsun.
Evet.
Çok keyifliydi çünkü hani biz yazdık, biz yönettik, biz oynadık. Çok keyifliydi. Kimse bize karışmadı. Dekoruna da biz karar verdik, kostümüne de, oyunculuklarımıza da. O yüzden benim en keyif aldığım işlerden biriydi seninle.
Teşekkür ederim bu cevabın için.
Rica ederim, ne demek.
Şimdi de ben sualimi alayım.
Tanıştığımızdan bu yana bu kadar iyi anlaşabileceğimizi düşünüyor muydun seninle? Kaç yıl oldu?
2008, 9.
Üniversiteyi beraber okuduk, oyunculuk okuduk.
2009.
Evet.
Olur güzel. 16 yıl.
17 yıl.
17'ye gireceğiz.
17. yılımızı kutlayacağız mı peki?
Gün almışız. Gün almışız şu an.
Her yıl kutlayalım mı arkadaşlığımızı?
Kutlayalım.
Tamam. İlk böyle bir birbirimize karşı biraz böyle gıcıktık.
Ya ilk gıcık mıydık?
Çünkü yani sen de kendi halinde bir komedin var.
De bir kamera.
Benim de kendi halimde bir komedim var. İkimiz de bir okulda bir hükümdarlık kurmaya çalıştık.
Zıt kutuplar gibi olduk derken çektik.
Ama güçlerimizi birleştirdik.
Evet.
Sağ ol, teşekkür ederim. İyi ki benim partnerimsin.
Teşekkür ederim <laughs> cevabın için. <laughs> Sen de öyle.
<laughs> Ben sorup ben cevapladım.
Buradaki soru bendeki şey. Bunun cevabı belli ya. Ben oynamıyorum çünkü.
Tamam.
Sence hangimiz daha iyi futbol oynuyor? Oyun konsolunda diyelim.
Oyun konsolunda seninle kafa kafaya gittiğimiz anlar var.
Oyun konsolunda.
Sen de çok iyisin, ben de iyiyim. Oralarda bir gün
Son dönem sende bir düşüş var mı peki?
2026'nın ilk maçı, turnuvasını ben kazandım.
Yarısı evet.
Orada ilk benle başladık, hatırlarsın.
Turnuvayı yapmadık ki.
Yaptık, ilk ben kazandım.
2026'da yapmadık.
Ben kazandım.
Peki.
2026'da bakacağız oraya.
Tamam.
Futbolu tabii ki Anıl yani alakası yok.
Sizde.
Ben çok daha iyiyim. Ama yorumlarda, fikirlerinde <laughs> saygı duyuyorum, evet.
Saygı duyuyorsun bana, katıldığın yerler oluyor. Başka?
Evet, ben soruyorum. Mahalle kültürüyle alakalı özlediğin şeyler ne?
Samimiyet olur. Mahalledeki o samimiyet, gerçeklik, güven ortamı. Gidiyoruz aslında, olan yerler var da biz artık mı orada değiliz.
Haklısın, evet. Ben de özlüyorum.
Biraz <laughs> duygusallaştık.
<laughs>
Hepsi.
Hepsi. Yani her yerde doğaçlamamız var.
Evet.
Ya Anıl'da çok mesela pratik zeka var. Mesela onun normal hayatta mesela yaptığı şakaları da ben ara ara gizli gizli not alıyorum mesela. Onu senaryoda görüyor zaten.
Var, doğaçlama yapılıyor ya. Bir şey katma isteği geliyor. Sahne hoşuna gitmiyorsa yani aynen.
Evet, aslında o durumu yarattığın zaman zaten oradaki o bizim mizahımızla orada o şaka zaten açılıyor gidiyor yani bir yerlere.
Aynen.
O yüzden bir sürü yerde doğaçlama yapıyoruz yani. O an sette de yazdığımız şeyler oldu. Her hafta tiyatroda mesela <laughs> oyunun metnini değiştiriyoruz.
Dediğimiz şeyler oldu.
Çünkü oynadığımız şeyden sıkıldığımız için tiyatroyu diziye döndürdük mesela.
Dizi gibi oldu.
<laughs> O yüzden mesela bir oyuna 6-7 defa gelen arkadaşlarımız var.
<laughs> Var çünkü farklı.
Bir de bizim oyunların afterları da çok iyi oluyor. <laughs> O yüzden herkes mesela oyuna gelmeyip after'a gelen çok arkadaşımız var.
Onu da söyleyelim. Var.
Biz zaten birbirimiz dışında yani bir iki tane dışarıda iş yaptık gibi.
Oyun. Evet.
Biz aslında Masallar Çıldırmış Olmalı diye bir tiyatro oyunuyla başladık kariyerimize.
Aynen.
Birlikte partnerliğimize, evet.
Üniversitedeyken
Onu daha sonra bir pilot bölümünü çekmek istedik.
Antalya'da kalede çektik gidip.
Çektik. Ama o dönem tabii o mizahı, o kafayı anlayan dijital platformlar olmadığı için yaklaşık 12-13 yıl öncesinden bahsediyorum.
Daha fazla bile olabilir.
Televizyonla da o işi satamadık. Elimizde hala ileride o işi değerlendireceğiz gibi.
Güzel işte o. Güzeldi.
Güzeldi. Sonra yine bir tiyatro oyunlarımız var. Sonra Ölü Yatırım diye bir sinema filmimiz var.
Meksiko var. Öyle yatırım var.
Semt Çocuğu, Karma.
Semt Çocuğu var. Karma var. Bu kadar mı yaptık biz ya?
Bu kadar. Bir de benim yazdığım işlerde bölüm bölüm konuk oynadığım işler var.
Ha evet evet aynen.
Bayağı iş yapmışız.
<laughs>
<laughs>
Ev arkadaşı olmak mı? Biz zaten hep birlikteyiz. O yüzden ev arkadaşlığı zor olabilir.
Ama yani bir ev arkadaşı 30'ların sonunda ev arkadaşlığı artık yani kimse kimseyle biraz ama oynamak çok keyifli, çok malzeme var.
Zordur ya. Sadece bizle alakalı değil, evet.
Biz zaten Karma projesinde öyleyiz.
Aynen.
15 yıldır aynı evde yaşayan iki arkadaşı oynuyoruz. Oynaması çok keyifli.
Oynaması keyifli.
Çok alan var çünkü mizahta, şakada. Ümit Karan'la komik anımız aslında mesela bir yazılan metin var. <laughs> Ümit mesela hiç oralarda değil. Kendi mesela <laughs> doğaçlama yapıyor. Biz de hani orada yapmamız gereken şaka var ama Ümit pas atmıyor. Hep şakamız havada kalıyor. Artık dedik ki hani yani.
Sizin bu soğuk şakalarınız dedik sahnede.
<laughs>
O şekilde bağladık.
Ama mesela ona ayak uydurup daha da güzel oldu bence.
Evet yani Pascal'la hamamda çektiğimiz için
Zaten o başlı başına zaten yani bir <laughs> evet, anlatmayalım yani.
o anları izleyelim. Anlatmayalım.
Hamamda Pascal Nouma'ya kese yapıyoruz efendim. Yani <laughs> en son da Bodrum'da dişin düştü ya.
Hangisi? Dişim düştü benim. Şey <laughs> yaptılar.
Barda <laughs> sabahın 5'i.
5 flaşlarla barda şu dişim şeydi, kırılmıştı, protez yapmışlardı. Böyle bir şey yok ağzımda. Yerlerde sabaha kadar çalışanlarla aradık.
Hayır, ben yani çaktırmadan değil, yanlışlıkla dirseğim çarptı.
Çaktırmadan değil, sen vurdun yine. Dur, sakar bir de Serkan biraz.
Bir de arkadaşlarımız var. Dişi kaybettik ama dedim ki oğlum dur bir millet gitsin bir yani insanların içinde diş mi arayacağız?
<laughs> İnsan bekliyoruz çıksın diye.
Yani yarım saat dişini aradık.
Yok bu arada diş. Bir şey yaparken böyle bir yere uzanırken falan çekerken buraya bir koydu bana. Orada diş uçmuş.
<laughs> Dişi bulamadık değil mi bir de?
Serkancığım. Bulamadık. Yaptırdım ya gidip ertesi gün.
Bulamadık değil mi? Dişi yaptırdı, evet.
Evet, sorularımızı cevapladık. Sonuna geldik efendim programın. Big Digital stüdyolarındaydık bugün.
Yakın zamanda Semt Çocuğu ve Karma dizisi yayın hayatına başlayacak.
Umarım beğenirsiniz efendim.
Bizi de ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Kapanışta merhaba diyorum.
Görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Bizi izleyin.